Battı. Bakın şu anda nasıl? Sizin gurur duyabileceği, gelip giderken Abana'nın imreneceği, aynı bankalar gibi böyle bir hizmet binası yaptık. Bakın eskiden mezbaneniz nasıldı? Buradan kesilen etleri size yediriyorlardı bakın. Hani biz lak lak yapmıyoruz, biz yaptıklarımızdan böyle bazısı onu yapacağım lak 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 kahvelerde konuşuyor şimdi. Bakın böyle size et yediriyordu bakın. Bakın böyle oldu. Yine ablalarım, balıkhane. Bunlar hep biliyorsunuz şeyde satarlardı, leğende dışarılarda. Bak onların satabileceği, güzelce buzhanesi olan, balıklarının kokmadığı bir balıkhane yaptık. Bu gasilhanemizi yeniledik. Müftü Bey'e Allah razı olsun, iş adamlarımıza bizler de yardımcı olduk. Gasilhane de lazım. <laughs> Onu da meydana getirdik. Bakın iki bin dokuzun belediyesinin, Abana Belediyesi'nin iki bin dokuz turizmde övünülen belediyesinin durumu böyleydi. Bakın burası Hacı Ahmet Camii'nin arkası. Yine bunu da herhalde otuz sene önce Mehmet Işık abimiz yaptı belediye başkanı. Başka da kimse ellemedi. Böyle o lak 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 milleti kandırmaya bakar. Bakın şunun haline bak. Şimdi bu da yeni hali. Bakın. Bakın pırıl pırıl. Bakın. Yeni hali. Yine el sanatları çarşısı. Biliyorsun hanımlarımız el işlerini, oyuncak satıyorlar. Eski hali böyleydi. İşte el değdi mi nasıl oluyor? Onların da katkılarıyla hep beraber oturduk. Bir plan yaptık, proje yaptık. İnanın bunlar Amasra'da bile yok. Başka Antalya'da bile böyle el işleri sanat çarşısı yok. Bunları da başardık Allah'ın izniyle. Şu halı sahamız vardı. O da bin dokuz yüz seksen beşte. Vallahi kim yaptı herhalde Fevzi abinin döneminde, Allah rahmet eylesin. Hiç el değilmemişti. Aynı ilk gün nasılsa öyle bırakılmış. Bakın şimdi boş durmuyor gençlerimiz. Şurada oynuyorlar her gün gece gündüz. Bunlardan biz ücret de almıyoruz. Yeter ki gençlerimiz kahvede, kıyıda köşede durmasın. Bol bol spor yapsınlar diye. Bunu da kazandırdık. Amacımız burayı spor kulübüne tahsis edip onlar kendi kendilerine hem para kazansınlar hem sporlarını yapsınlar diye en kısa sürede burayı da Gençlik Spor Spor Kulübümüze devredeceğiz Allah'ın izniyle.
Kulübü.
Belediyemize kazandırılan ekipmanlar, bakın bir katı aldık.
Ben göreve geldiğimde, biz diyelim, ben demek pek iyi bir şey değil. Biz göreve geldiğimizde inanın sırf katosu olmayan belediye Abana Belediyesi'ydi. Bakın şu anda beş yüz, beş bin saat çalıştı. beş bin saat. Bugün ortalama yüz liradan beş yüz milyar. Biz bunu yüz yirmi bin T L'ye İller Bankası'ndan krediyle aldık. Borcu da bitmek üzere. Yani kiralasaydık beş yüz bin T L paramız gidecekti. Şu anda bazıları bize kızıyor bunu aldık diye. Oo, nelerimiz kalmadı söylenmedik. Kız babam kız. Almasaydık iyiydi. Nereye gidecekti paralar, kimin cebine ben de bilmiyorum. Bunun sayesinde dört kata parası kazandık. Bütün işlerimizi biz bununla yapıyoruz. Bu bizim elimiz ayağımız. Yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan hibe. İlk Abana'ya verildi. Bizden sonra Çatalzeytin, Bozkurt bizden görerek proje karşılığı bunları aldı. Her şeyi bizden öğrendiler. Bu biliyorsunuz bazılarının lüks makam arabasıydı. İnanın bitmiş. Hala da ben bunun borcunu ödüyorum. Bitmedi. on bir milyar daha borcu var. Nasıl bir arabaysa ben de anlamadım. Bakın. Bu da bizim masumane kendi makam aracımız. Bunun parasını ben verdim. kırk beş bin T L para. Yine Abana Belediyesi'ne bağışlayacaktım ama yine yasal prosedürler izin vermedi. Bizi şikayet ederler diye korktuk. Ama yine de ben bunu ölsem de kalsam da bu yine Abana Belediyesi'nin. Yine iş adamımız Metin Kaya'dan bir tane minibüs, temizlik aracı. Bu da ufak tefek şeyleri var. İnşallah yazı olduğu zaman pırıl pırıl sokaklarınızı bu da süpürecek. Yine İSKİ'den kamyonet. Yine İSKİ'den bir kamyonet daha. Yine İSKİ'den dört çarpı dört Lada. Bu karda kışta ekmeği olmayana, suyu olmayana basıyor gidiyor. Hiç köy, kent dinlemiyor. O da görevi o. İlçemize yapılan yatırım yapanlar bunlar. Mesela bir tekstil fabrikası açtırdık. Ee, burada epey çalıştılar. Bir sene falan işleri iyiydi ama gümledi. Neyse. Ama yer bizim, gördüğünüz her şey, şu ışıklarına kadar Abana Belediyesi'nin. Bugün onlar gümler, yarın iyi bir tekstilci gelir. yüz iki yüz kişiyi çalıştırır. Önceden böyle bir yerimiz yoktu. Gördüğünüz makine hariç hepsi belediyenin malı. Makineler adamın. Bir tane dökümhane, altı kulaçtan bir iş adamımız İstanbul'daydı. beş yüz bin T L harcadı buraya. Yakında o da burada Abana'da faaliyet gösterecek. Belki on dört on beş kişi de yanında çalıştıracak.
Yeni iş yeri bu gördüğünüz yine sanayi bölgemizde bir e, mermer atölyesi. Burada da çalışanlar olacak. Biliyorsunuz motor fabrikamız vardı. O da el değiştirdi. İplik fabrikası olacak Allah nasip ederse. Makinalarını falan sipariş verdi. Elektriğini bağladı. Makinelerini sipariş verdi. Avrupa'dan, Çin'den geliyormuş. üç dört ay sürer diyor. Sürsün artık, nasıl olsa iş rayına girdi. Yeni dönemde Abana için düşündüğümüz projelerimiz var. Bunu daha ilk defa siz duyuyorsunuz. Sahil çok önemli biliyorsunuz. Sahil her sene, ablam daha iyi biliyor zaten, biz geceleri bazen onunla konuşuyoruz. Deniz geldiği zaman başkan ne yapacağız diyor. Vallahi abla dua edeceğiz, ne yapacağız, yapacak bir şeyimiz yok. <laughs> Merak ediyoruz.
Ben de zaten merak ediyordum başkanım proje var mı diye.
Şimdi bu proje gördüğünüz gibi burası Zonguldak Kozlu. Aynı bizimki de çizildi. Bunların onayları var. Gördüğünüz şu sahil bizim Abana sahilimizde şurada gördüğünüz gibi yürüyüş yolları, bisiklet yolları, çocuk parkları, büfeler, kafeler, yüzme havuzları, balık balık restoranları. Bu yaklaşık on iki bin milyon T L'lik bir yatırım. Yani bunu yapmak kolay değil, her baba yiğidin harcı değil. Ama biz kendimize güveniyoruz. Sözlerini aldık. Hep bunlar neden daha önce yapmadın? Sıra anca buna geldi. Bize dediler ki iki buçuk sene bir okul yap dediler.
Yok, o deniz nasıl engellenecek?
Hepsi ilgilenecek abla. Onların hepsinin sözleri alındı. Allah nasip ederse evin önü, bak sen bana güven.
En önemli o başkanım. İlk önce onun yapılması lazım.
Ben söz verdim, inşallah yaparız. İnşallah. <laughs> Evinin önü aynı burada görüldüğü gibi böyle mis gibi olacak. Ama şeydeki gibi duvar çekecekler. Burada gördüğün gibi. Yine merdivenle ineceksin ama korkmayacaksın.
Girmeyelim denize, kavga etme.
Aman aman başkanım gece beni kurtar deniz geliyor diye bir problem kalmayacak.
Girmeyelim, girmeyelim.
Bakın bunları yapmak hemen birden olmaz. İlk önce projeleri çizildi. Proje ihalesi olacak, yatırım programına girecek, yatırım programından çıkacak, ihalesi olacak. Bu iki senelik, üç senelik bir iş, uğraş. Ama o zaman da tabii o zamana kadar ufak tefek korumalar yapılacak.
O zamana kadar da gider zaten.
Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle biz buradayken. Buna biz çok önem veriyoruz. Buna büyük bir siyasi irade lazım. Öyle biz yaparız ederiz de olmaz. Bu Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan izinleri alınacak. Buradan hibe para alınacak. Turizm Bakanlığı'ndan hibe para alınacak. Bayındırlık Bakanlığı'ndan görüşler sorulacak. Burayı aynı okul nasıl iki buçuk sene başında durduk. İki buçuk sene başında bir tane eşek lazım benim gibi. Bunun peşinde koşturacak inşallah.
Yurt yapımı mutlaka biliyorsunuz okulumuz yapıldı. Yurt sorunu var. İnşallah projelerini çizdirdik. Ufak tefek sözler aldık. Biz de bir yerlerden bir bütçe çıkarttık. İlk işimiz seçimden sonra yurt yapımını Allah nasip ederse yapmak. Abana'nın ihtiyacına cevap veremeyen su şebeke hattını yeniden geçen, geçen gün gece, gece patladı. Uğraş babam uğraş. altı saat uğraştık. Ben size söz veriyorum. Bu su şebekesinden de kurtaracağız size. Her tarafa vanalar koyacağız. Yani bir mahallede patladı mı sırf o mahalle tamir olana kadar susuz kalacak. Diğerleri suyunu, ihtiyacını görecek. Bu da önemli bir yatırım. Sağ olun. Limanda bilmiyorum abla siz gitmişsiniz. Gerze Limanı var. Modern bir liman, balıkçıların oturabileceği, balıklarını tutabileceği modern bir, bir liman yapacağız Allah'ın izniyle. Buna da söz veriyoruz size ablam. Tatil köy, köyümüzde olduğu gibi karayollarına ait arazide yeniden Abana'mıza kazandırmak istiyoruz. Şu gördüğünüz orada hiçbir şey yapmayan şeyi alacağız. Artık orayı Abana için değerlendiririz. Biz Abana'nın mallarını iyi hibe etmeyiz. Boşa kullanmayız. İnşallah orayı da güzel bir otel olur, motel olur. Yoksullar, yaşlılar, kadınlar ve gençlerle ilgili modern belediyeciliğin gereği olan sosyal projeler üreterek halkımızla bütünleşeceğiz. Bakın burada bugün nasıl toplandık? Bayanlar için bir bayanlar sohbet yeri, dikiş nakış yeri. Biz bunları daha önce niye yapmadım? Vallahi yapamadım. İlk geldik borç ders uğraştık. Ondan sonra okul dedik, okulla uğraştık. Yani bir şeylerle uğraştık. Belediyenin bütçesi yoktu. Onlarla uğraştık. Allah'a şükürler olsun şimdi bu şeyleri açtık. Artık bu sizin için, gençlerimiz için yapılacak çok işler var. Biz bunları biliyoruz. Artık bundan sonraki dönemde bunları da el atacağız inşallah. Sağ olun. Bakın bu büyük projeler gerçekleştiğinde, tamamı gerçekleştiğinde her bakımdan Abana'yı büyüterek Abana'mızı sahilde cazibe merkezi yap yapacağız. Bu gördüğünüz sahil projesi bittiği zaman inanın Amasra'dan, Kastamonu'dan insanlar sırf cumartesi pazar şu sahilde dolaşmak için Abana'yı gezmeye gelecekler. Bakın başka bir şey değil. Bu sahil projesi en önemli projemiz. Yani bakın inanın biz olmazsak bu olmaz abla. Yani biz çok büyük konuşmayalım ama çok büyük bir Evet, siyasi irade lazım. Öyle konuşmakla, internette yazmakla şöyle yapalım, böyle yapalım. Biz bu projeyi çok önemsiyoruz. Onun için gelecek dönemde de sizlerden bizleri desteklemenizi Abana için, Abana'nın geleceği için, çocuklarımız için sizlerden destek istiyoruz. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İlçe başkanımız da bir şey diyecek.
Görmek istemeyenler görmez başkanım.
Efendim abla.
Görmek istemeyenler görmez.
Görsünler dönem.
Saygıdeğer ablalarım, Sayın Belediye Başkanıma sunumlarından dolayı çok teşekkür ediyorum.